Nasıl?
Şahane.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi ki geldin.
Aa, bugün gelmeyeceğim de ne zaman geleceğim ya?
Hocaların hocası gelmiş ya.
Sağ ol Azil'im, sağ olasın. Hoş.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba kızım.
Ee, Tahsin Hoca bizim Dursun'la coğrafya hocamızdı. Şimdi de Allah kısmet ederse ev sahibimiz olacak.
Ee, imzala bunu bakalım.
Hemen hocam emredersiniz. Kesil sen hocanın I B A N'ını al da ona iki aylık kiraya at, olur mu?
Aldım zaten, göndereyim.
Tamam buyurun hocam.
Hallettim.
Ee, gelin kızımız abi mi?
Evet hocam.
Aferin, aferin. Çok güzel. Ha bu uşağın coğrafyası çok iyiydi.
Öyle mi?
De bakayım, tayga ormanları hangi iklim bölgesindedir?
Soğuk karasal iklim hocam.
Ha, bak, aferin.
Hocam, Dursun'un nasıldı coğrafyası?
Ee, bu biraz kot kafalıydı. Ama gene aynı mı devam ediyor bilmiyorum.
Hocam ayıp oluyor ama yani. Yaşlandı ya biraz, hatırlamıyor olabilir yani şey.
Hmm.
Normal yani.
Öyle mi? De bakayım Madagaskar nerededir?
Ne hocam?
Madagaskar nerededir?
Uzakta hocam.
Aha dedim size işte. Kafa aynı kafa.
Uzakta.
Tahsin amca ben seni bırakayım istersen.
Uzakta ha.
Ne kadar uzak?
<laughs>
Sen beni bırak bırak.
Hocam görüşürüz.
Hadi haydi.
Uzakta.
<laughs>
Dursun ne kadar uzakta ya?
Bin sene oldu hala unutmuyor beni bu adam ya. Vallahi her yerde kabus gibi ya.
Ne kadar uzakta, ne kadar ortak.
La ilahe illallah ya.